IMF Başkanı Kristalina Georgieva, yeni tahminler dünya çapında 100 milyona yakın kişinin aşırı yoksulluğa düşebileceğini ve son 3 yılda yoksulluğun azaltılmasına yönelik elde edilen tüm kazanımları silebileceğini gösteriyor ifadesini kullandı. ABD Hazine Bakanı Mnuchin, Kovid-19 salgınında ikinci dalga endişelerine ilişkin ekonomiyi yeniden durduramayız. Ekonomiyi durdurursanız daha fazla zarara neden olacağını öğrendiğimizi düşünüyorum dedi. TCMB verilerine göre 5 Haziran ile biten hafta itibariyle net uluslararası rezervleri 243 milyar 910 milyar TL oldu. Net dış varlıklar bir önceki hafta kaydedilen 236 milyar 43 milyon TL'den 222 milyar 923 milyon TL'ye geriledi. OECD Genel Sekreteri her şeyden önce salgının tekrarlamaması durumunda dünya ekonomisinin 2020'de %6'lık bir küçülme yaşayacağını söylüyoruz. Eğer ikinci dalga olursa bu en az %7,5'ları bulabilir, dedi. Gündemdeki gelişmeleri tartışabileceğimiz ve sorularınızı yanıtlayabileceğimiz 10.30'daki YouTube yayınımıza katılabilirsiniz. KLAS FX ailesi olarak iyi günler dileriz.